Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kampa video çekiyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Duru ve Doğa ile kampa geldik. Bakar mısınız çadırımıza?
Böyle
Arkadaşlar bakın Duru ve Doğa'nın yatağına bakar mısınız?
kaydık anne.
Kaydınız mı?
<laughs> Seni yakalayacağım.
Eğlenceli mi? Evet arkadaşlar, çadırda bu şekilde oynuyorlar.
Anne şurada da gizli geçit var. Oraya gidelim mi?
He?
Şurada da gizli geçit var.
Gir bakalım, gizli geçit nerede? Nereye gidiyor orası?
Yokmuş.
Duramıyor musunuz? Evet arkadaşlar bakın bu küçük oyuncaklarını getirdiler.
Daha zıpladı.
Çok tatlı değil mi? Bunun kutu açılışını yapmıştık arkadaşlar.
Kulüp kulüp.
Bunlar bir yumurtanın içinden çıkmışlardı.
Benimkinin hayvanını getirmedim yanlışlıkla.
Küçücük hayvanı çıkmıştı bir de seninkinin değil mi?
Evet.
Küçük yumurtanın içinden küçük hayvan çıkmıştı.
Yerinde yoktu. Adana. Hayır. Bebekler yanır.
Köpekler mi yemiş? Seninkini yemişler mi? <laughs>
Anne kapatın şeyini göstereyim.
Hadi tamam, sizin tarafınıza geçin, kapatış şeyini gösterelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde kapanıyor çadırları.
Anne bizi kilitle. Anne bizi kilitle.
Tamamdır. Evet, kapatayım seni. Dur bakalım. Evet, sizi kapattı.
Anne.
Sineklik tarafı kalsın. Diğer tarafını aç, seni görelim. Aç. <laughs> Evet arkadaşlar bakın bu şekilde yattıkları yerin sinekliği var. Böyle kapatıp açılabiliyorlar.
Bizimkinin de var.
Evet, o tarafı kapatma. O taraf açık dursun.
Doğa. Seni.
Hadi gel arkadaşlarınızı etrafı gezdirelim mi?
Vız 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 vız.
Hadi gelin arkadaşlarınızı etrafı gezdirelim.
Abi. Vız vız.
Evet, hadi gelin bakalım. Hadi.
Anne hadi şimdi gezdirelim.
Evet arkadaşlar, doğada geziye çıktık. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Anne şu Cadılar Bayramı konseptini gösterelim.
Efendim. Tamam, şuradan başlayalım. Hadi devam edelim. Yürüyün bakalım, o tarafa mı gidelim?
Ayağıma bir şey geldi.
Tamam, hadi yürüyün bakalım, gidelim.
Anne diken batıyor.
Efendim. Dur. Giy bakalım hadi. Evet arkadaşlar, geldiğimiz yer bu şekilde.
Hadi şimdi Cadılar Bayramı konseptine gidelim mi?
Evet hadi gel gidelim. Gel Doğa, o tarafa gidiyoruz hadi.
Cadılar Bayramı. Anne bizim beyazı tırnağımız vardı ya.
Evet.
Cadılar Bayramı konseptlisi. Anne burada da.
Evet.
Ay.
Evet Doğa, eskiden o ağaçmıştı biliyor musun? Kesmişler, öyle kalmış. Küçücük kalmış. Hadi yürü bakalım. Duru, akşam burada ne yaktık biz?
Lakamcu.
Kocaman bir ateş yaktık değil mi?
Burada kocaman ateş yanıyordu.
Babamın sandalyesine bak. Bak bak.
Hayır, o babanın değil. Babanınkinin aynısı ama değil.
Evet.
Bak Duru, burada da var iskelet.
Hani?
Bak.
O iskelet değil, bayrak.
Ölü gelin mi bu? Ölü gelin de böyleydi ya Duru. Ha? Ölü geline benzemiyor mu bak?
Belki mi?
Benzemiyor mu?
Anne şey var. Anne bir şey buldum.
Ne buldun? Duru o neymiş?
Kafatası.
Kafatası mı?
Bana ne var?
Aa, çok korkunç. Geri yerine koyun bence. Geri yerine koyun. Koy koy.
<laughs> Baktın mı?
Doğa o neymiş? Doğa bu neymiş?
Yumuşak.
Hayır, bal kabağı yapmışlar.
Evet otur.
Efendim. Koy onu, koy yerine.
Anne biliyorum bir de.
Doğa gel, yaklaşma, uyuyor yazık.
Evet.
Gel.
Suyu.
Yaklaşma, gel hadi.
Suyu.
Yazık, yorulmuş, uyumuş. Hadi gidelim bak.
Evet, yorulmuş ya.
Şuralara bakalım başka neler varmış.
Baba yazık.
Evet, gelin bakalım.
Yeni çadırı görüyoruz.
Evet arkadaşlar, bizim çadırımız şu tarafta. Bakın. Şimdi buralarda neler bulabileceğiz bakmaya gidiyoruz.
Anne yılan bulalım.
Yılan mı bulalım?
Bizi şuraya giriyoruz.
Hadi o tarafa yürüyelim bakalım bulabilecek miyiz?
Evet, şuraya giriyoruz. Ya yılan bir şey yapmaz ki.
Evet, yapmaz.
Isırmaz, öper.
Ama sokabilir. Zehirli olan yılanlar da var.
<laughs> Evet. Ama minnacık yılan ne yapar?
Evet.
Minnacık yılan ya ne yapar?
Hiçbir şey yapmaz bebek yılan.
<laughs> Bebek yılan bulalım.
Bakın burada bir sürü kozalaklar var.
Evet. Küçük yılan.
Kocaman ağaçlar var.
Boyarız belki. Küçük yılan ısırmış öpe.
Evet.
Kozalak abla.
Gelin bakalım burada başka neler varmış.
Öpeyim ben. Yürüyeceğiz zaten anne.
Yürüyoruz zaten bak.
Yılan bulabilecek miyiz?
Hadi bakalım. Yürüyün, neler bulabileceğiz.
Bilmiyorum.
Gel böyle ormanın içine yürümemiz lazım.
Bence de. Hadi.
Yılan görebilmemiz için.
Hadi. Ben ormanın içine giriyorum yalnız.
Hadi geç bakalım.
Bay bay.
Tamam, ormanın içine gir bakalım.
Allah. Allah.
Yavaş. Düşmeyin sakın. Yerlere iyice bakın. Şu odunu alsak mı ki?
Olur mu?
Şöyle elimize.
Anne ben
Bak orada da var bir tane. Evet, hadi yürüyün bakalım.
Hadi gidelim.
Bir şey görürseniz vurursunuz, tamam mı? Dikkatli olun, tamam, ben de mi alayım?
Şöyle.
Hadi yürüyün.
Anne şöyle öldürürüm bak.
Evet.
Yılanı öldürelim bence, değil mi?
Hadi yürüyün bakalım.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, ormanda yürüyüş yapıyoruz.
Anne! Yılan yılan.
Hani? Nerede? Yok anneciğim, taşı o. Yürü bakalım, yürü.
Taşmış.
Yılan.
Yürü şu tarafa gidelim bir de.
Selam.
Şu tarafa bakalım.
Anne şey gibi değil miyim Granny?
Evet. Yürüyün hadi şu tarafa bakalım bir de.
Anne kaçmış söylüyor.
Yürü bakalım, yürü yürü.
Anne nasıl buldun? Bir daha yapayım mı?
Yap. Allah, bütün böcekler öldü Duru.
Hadi.
Nasıl vurdun öyle?
Ha?
Gel. Gel hadi. Yürüyün hadi.
Bak, çadırı görüyorum.
Böcek mi buldun? Öldür Doğa.
Hani?
Ay.
Hani nerede?
Ay. Tamam hadi yürü bakalım.
Doğa ver. Sen nerede?
Yürüyün bakalım, yürüyün.
Öldürdüm.
Hadi gelin. Korkuyorum kızlar, ben korkuyor musunuz siz de? Böyle değişik değişik sesler geliyor. Siz de duyuyor musunuz?
Yiyorum.
Bu hangi hayvanın sesi acaba? Yürüyün hadi.
Bura gece oldu.
Gece olmadı daha.
Gece gece gece.
Gece de çekelim mi video?
Evet, belki gece de bakarız buraya.
Evet. Hadi yürüyün bakalım.
Aa, kozalak buldum. Böcek.
Dur çadırımızın şeyini kapatalım.
Hayır.
Şuraları da gezelim. Tamam mı? Kapısını kapatalım. Şuraları da gezelim.
Buldum.
Ne buldun?
Yılan buldum.
Hani? Ay çok korkarım ben. Doğa nerede? Kaçtı mı?
Doğa kaçmadı. Doğa çeker.
Ay yavaş yavaş. Dikkat et. Dikkat et. Hadi gel.
Şaka yaptım anne. Ben de fırça istiyorum. Ben.
Duru ne boyuyorsunuz öyle?
Bal kabağı elimi boyadım yanlışlıkla. Bal kabağı.
Boya bakalım.
Anne yapamıyorum.
Yap hadi yap. Sen de bak boyaya bandır fırçanı.
Yapamıyorum ama.
Hayır ters yapıyorsun bak. Bu tarafı bandıracaksın. Evet boya hadi.
Ben de fırça istiyorum ama.
Evet hadi.
Çok güzel bir kamp.
Evet hadi boya bakalım.
Yıldıray verdi kampı yalnız.
Evet.
Neden sen kapağı da açtın? Bence hadi arkadaşlar.
Yolla. Nasıl boyadın öyle Doğa?
Anne.
Her tarafın boya olmuş. Bak üstün boya olmuş Doğa. Nasıl boyadın sen öyle?
Sen nasıl boyadın?
Sen nasıl boyadın öyle? Ay ne güzel boyadın sen öyle.
Arkadaşım. O zaman da
Ne boyadınız Doğa siz? Ne o?
Merhaba.
Bal kabağı boyamışsınız. Her yerini boyamışsın ama sen. Beğendin mi bu etkinliği? Bak kesecek şimdi, soba yakacağız onunla. Yemek yapacağız, tamam mı?
Sen ne yapıyorsun Duru?
Babama yardım ediyorum.
Babana yardım mı ediyorsun?
Anne bunlar
Duru köküne bakar mısın? Kocamanmıştı kökü, bir bak.
Anne.
Şuna bak. Duru sen kök ne biliyor musun?
Anne. Anne ben geç buldum.
Ne demek? Evet.
Kök demektir.
Kök demek ağacın toprağa tutunduğu yer demek. Bak bu kökleriyle buralarıyla ağaç toprağa tutunuyormuştu bak. Ondan sonra çıkmış. Bu ağacın kökü demek anneciğim.
Anne bak böyle ağaçlar.
Evet böyle ağaçlarmıştı o da. Ne olduysa çıkmış, köklerinden ayrılmış, devrilmiş böyle.
Anne herkes şöyle yapmış. Gökleri mi?
Ne yapmış? Yapma yapma öyle. Ağaçların da canı var biliyor musun?
Biliyorum.
Ağaçlar bizim oksijen ihtiyacımızı karşılıyorlar.
Babam niye bu ağacı öldürüyor o zaman?
Baban bu zaten ölmüş anneciğim. Bu zaten bak ölmüş, kökünden kopmuş.
Öldürüyorum ben.
Baban sadece soba yakacağız, onun için odun topluyor.
Anne, ben zaten odun topladım. Allah. Allah.
Biraz uzakta dur baban yakana kadar.
Oy.
Gel.
Değdirme.
Pişir pişir pişir.
Almıyor.
Olacak olacak, pişirsen. Öyle hemen pişirmez, pişmez o.
Döndüreceğim mi?
Hı hı. Sen tavukları nasıl pişireceksin? Ben pişireceğim, ben mangal yapacağım diyorsun. Hemen buna dayanamadın.
Yaklaştır biraz.
Duru.
Soğusun biraz.
Bakayım nasıl pişirdin? Çok güzel olmuş.
Anne üflüyorum ben. Baba üfle.
Üfle. O hangi harf? Hadi çiz bakalım.
Aa,
Bu hangi meyve?
armut.
Armutun A'sı. A değil mi?
Evet, çığlık atma.
Evet, hadi çiz bakalım.
Benzedi mi?
Evet. Bu ne?
B. B.
Evet, bu ne?
B. Balık.
Balık. Balığın B. Değil mi?
Evet. Gülük gülük gülük.
Evet, çiz onu da bakalım.
Bir şey olmaz değil mi?
Tamam, çiz. Elinle silme, elinle silme. Tekrar çiz hadi. Evet, çiz hadi.
Çiz bakalım.
Bir şey olmaz elimizi boyandı.
Evet.
B.
Evet. Şimdi bu ne? C.
D.
C.
D.
Bu ç. Bu C.
D.
Bu ne?
Peynir.
Ceviz.
Ceviz.
Cevizin C.
C.
Evet.
C. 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 C.
Şimdi buradaki gölgelere göre bunları yapıştıracağız, tamam mı, resimlerini? Bu neyin resmiydi?
Armutun.
Burada armutu bul, yapıştır hadi. Evet, yapıştır şimdi oraya.
Alacak mı?
Evet.
Şuradan alalım. Sticker mı?
Evet, stickermış bu. Stickerlı kitapmış. Evet.
Öğretmen bana nasıl bir kitap almış?
Al bakalım, çıkar.
Armut yırtıldı.
Tamam, bir şey olmaz. Hadi yapıştır bakalım.
Nereye?
Şuraya.
Armut, avokado.
Armutu armuta yapıştır. Bu neyin?
Balık.
Evet, o da balığın gölgesi. Al bakalım.
Sen al. Ben yapamıyorum, yırtıyorum.
Tamam, hadi ben çıkarayım, sen yapıştır, tamam mı?
Guluk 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 guluk.
Aşağıdaki neyindi?
Dur, yanlış oldu. Yanlış oldu.
Tamam, bir şey olmaz, öyle olsun. Ah. Ceviz.
Ceviz.
Onun baş harfi neydi? C.
C.
Bu ne?
Çiçek.
Çiçeğin baş harfi ne? Ç. Evet.